Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Kahvaltılarınız için harika bir tarif paylaşacağım. Patatesi eminim ki sevmeyen yoktur. Yani varsa da nadirdir. Bizde çok fazlaca tüketiliyor. O yüzden ben patatesi her şeye çok fazla yakıştırıyorum. Çok da seviyoruz ailecek. Öncelikle 2 adet, biri küçük biri orta boy patatesimi soyuyorum. Daha sonra yıkadım. İnce ince kıyacağım. Öncelikle halkalar halinde kesiyorum. Daha sonra ince uzun bir şekilde kesiyorum arkadaşlar. Bu işlemi ben bir gün önceden yaparak suya koydum. Çünkü bu işlem biraz daha sürdüğü için, kahvaltıda da çocuklarım biraz acele ettiği için bir gün önceden suya ıslayarak patatesimi sabah o şekilde hemen yapımı 10 dakika sürdü. Bütün patateslerimi ince ince kıyıyorum. Siz de öyle yaparsanız gerçekten yapımı sadece 10 dakikaydı. Bu işlemden sonraki işlemleri çok da severek yiyorlar. Üzerine ketçap, mayonez sıkarak lezzetine lezzet katarak yediler çocuklarım. Evet, doğrama işlemini bitirdim. Bakın bu şekilde ince ince olacak. Şöyle bir daha göstereyim. Yoksa patatesleriniz pişmeyebilir kalın olursa. Sıvı yağ koyuyorum biraz. Çeyrek çay bardağı kadar. Sonradan tereyağı da ekleyeceğim çünkü biraz. Evet, patateslerimi tavanın içerisine alarak kapağını kapatıyorum güzelce yaydıktan sonra. Kapağı kapalı pişireceğim. Şöyle bir bakıyorum altına. Evet, bakın bazı yerler kızarmış. İnce olduğu için patatesiniz çabuk pişecektir arkadaşlar. Ben bu şekilde küp küp de yapıyorum bazen. Hatta bazen halka halka yaptığım da oluyor ama bu şekilde hem daha çabuk pişiyor hem de yemesi daha bir kolay oluyor. Pratik bir tarif. O yüzden biz kadınlar her an çocuklara evde olduğumuz için ne yapalım diye düşünüyoruz. O yüzden pratik tarifler arıyoruz bazen. Evet, bakın iyice patateslerim pişmeye başladı.
Bir tatlı kaşığı kadar, biraz daha fazla tereyağı ekledim. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Daha sonra 3 adet yumurtayı kırdım. İçerisine yarım demet kadar maydanozu ince ince doğradım. Yumurtamın içerisine alarak patateslerin üzerine döktüm arkadaşlar. Bakın hemen 2 dakikada bu hale geldi. Çok güzel oldu. Görüntüsü şu an bile şahane. İnanın lezzeti de öyle. Üzerine küçük bir kase kadar kaşar rendeledim. Şöyle minicik kaseler oluyor ya arkadaşlar, reçellik gibi. O şekilde azıcık bir kaşar rendeledim ve üzerine koyarak erittim. Sıcağıyla kapağını kapatarak. Çok da harika, şahane bir tarif oldu. Görüntüsü de güzel, lezzeti de öyle. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.